Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pastane usulü pizza poğaçalar yapacağız. Hemen malzeme listemize geçelim. Bir paket instant maya veya yaş maya da kullanabilirsiniz. Ben kuru maya kullandım. Bir adet yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Beyazını içerisine kırdım. Bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 1,5 su bardağı su ekliyorum. Burada bir bardak vardı. Hemen bir de yarım su bardağı suyumu da ekledim. 4 yemek kaşığı şeker koyacağım. 1 tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Şimdi un ilavemizi yaklaşık 4,5-5 su bardağı kadar un gidecek ama söylediğim gibi her zaman kontrollü bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Ben 4 bardağını koyacağım. Daha sonra yoğurdukça, yani aldıkça un eklemesi yapacağım. Şimdi yavaş yavaş unumuzu karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi şu an çok cıvık bir hamur. Unumdan biraz daha ekliyorum. Ben unumu yoğurayım güzelce. Ne kadar un gittiğini size kesin bir şekilde bildireyim. Yaklaşık 5,5 su bardağı un aldı arkadaşlar. Bakın şöyle elimden ayrılır dereceye geldikten sonra yoğurma işlemini bıraktım. Şimdi üzerine şöyle bir jelatin kapatacağım. Daha sonra mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra da yapım aşamasında bir aradayız. Evet, hamurumuz yarım saat kadar durdu, mayalandı. Hemen şöyle üzerini açıyorum. Gayet güzel mayalanmış. Şimdi şöyle bir gazını çıkartacağım. Biraz bastıracağım. Daha sonrasında da yapım aşamasına geçeceğim. Şimdi hamurumdan şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler kopartıyorum. Ve bir düz tabak, biraz yağladım ben tabağımı. Çünkü yapışıyordu.
Şu şekilde bezelere ayırdım. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime koydum. Hemen bir hamur daha kopardım. Yine aynı şekilde bezemi yaptım. Bunu da kağıt sermiş olduğum tepsime koydum. Hamurlarımın hepsini bir yapayım. Şimdi poğaçalarımızı alıyoruz. Şöyle orta kısmını açıyoruz. Bakın. Şöyle bastırıyorum ve kenar kısımlarını böyle yuvarlaklaştırıyorum. Umarım görünüyordur. Şunu yapayım. Bakın şöyle parmaklarımla orta kısmını açtım böyle. Pizza şeklini verdim. Evet. Hamurlarımızın hepsini bu şekilde yapalım. Daha sonra ne yapıyorum? Fazla oyalanmadan hemen şu şekilde size onu da göstereyim. Şuraya bir tane kaşar yerleştirdim. Böyle domates ve biberler doğradım. Domates ve biberini şu şekilde yerleştirdim. Biraz da sosis doğradım böyle. Sucuk da koyabilirsiniz. Şöyle 3 tane de sosis koyalım. Şöyle şunu da yapayım. Bir domates, bir biber. Bunu böyle orta kısmına yerleştirdim. Gördüğünüz gibi. Yumurta sarım vardı. Yumurta sarımı da şöyle etrafına sürüyorum. Şu şekilde. Evet. Pizza poğaçamın hepsi bu kadar arkadaşlar. Kenarlarına yumurta sürüyorum. İç malzemelerini yerleştiriyorum ve 180 derecelik ısıtılmış fırınıma pişmek üzere gönderiyorum. Ardından sunumda bir arada olacağız. Bakın gördüğünüz gibi bütün hepsini hazırladım. Şimdi fırınımı da 200 dereceye ayarladım. Fırınım ısındı. Pişmek üzere gönderiyorum. Ardından sunumda bir aradayız efendim.
Pizza sandviçlerimiz pişti arkadaşlar. Gerçekten de muhteşem oldu. Yumuşacık fısır fısırlar. Şöyle de göstereyim. Çok sıcak, pek fazla elimi değemiyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar efendim. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.